Herkese merhaba, ben bpallio. Uzun süredir edit programımın bozuk olmasından dolayı video atamıyordum. Bundan sonra daha aktif olmayı planlıyorum. Bugün sizlerle Blackpink'in How You Like That şarkısının sahne kıyafetlerini karşılaştıracağız. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk sahnede kesinlikle en güzel giydirilmiş olan üye Jisoo, kıyafeti ve saçları çok uyumlu duruyor ve bence gerçekten çok dikkat çekici. İkinci üye ise Rosé, bu kıyafet onda çok güzel durmuş ve saçlarıyla da gayet uyumlu. Üçüncü üye Lisa, kıyafeti sevdim ama o püsküller gerçekten kötü duruyor. Dördüncü üye ise Jennie, kıyafetiyle ayakkabı ve çoraplarını bağdaştıramadım. Diğer sahnede sanki kızların aynı grupta olduğu unutulmuş gibi. Bence yine en güzel giydirilmiş üye Jisoo, ardından Jennie, Lisa ve Rosé. Rosé'nin kıyafeti sanki pek uymamış ama genel olarak güzel duruyorlar. Üçüncü sahnemizde sanırım kızların en beğendiğim kıyafetleri var. En beğendiğim Rosé oldu. Gerçekten o kadar güzel giydirilmiş ki, gözlerimi ondan alamıyorum, diğerlerinden daha farklı duruyor. İkinci olarak Jisoo, gerçekten altındaki şort ve üzerindeki kıyafetle mükemmel duruyordu. Üçüncü Lisa ve dördüncü Jennie, aslına bakarsanız ikisinin de kıyafetleri benziyor. Dördüncü sahnede hanbok'u modern bir tarza getirmişlerdi ve hepsininki o kadar güzel duruyor ki bir sıralama yapmak gerçekten zor. Sanırım birinciye Jennie'yi koyacağım, ikinciye Lisa, üçüncüye Jisoo ve dördüncüye Rosé. Rosé'nin kıyafeti de çok güzel ancak bana biraz değil baya karmaşık geldi. Beşinci sahnede Rosé'nin altındakine bayıldım, bütün olarak da harika duruyor. İkinci olarak Jisoo ise o aksesuarlarla kıyafetine gerçekten apayrı bir hava katmış. Üçüncü olarak Lisa'nın kıyafeti bana biraz basit ve özensiz geldi. Dördüncü olarak ise Jennie, sanki stilist ne bulduysa giydirmiş gibi duruyor. Bugünkü videom bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kanalımı desteklemek için abone ol butonuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.